on üç Haziran iki bin yirmi bir. Bahçedeki taşları taş ustalarına hazırlayıp şu anda e, grobeton dökülecek katın e, zeminini e, kepçeyle gezerek sıkıştırıyoruz. Bugün pazar. Pazar günü bile çalışıyoruz. Akşamları evde proje çözüyoruz. Durmadan çalış. Ama ne derler? Çalışmak insanı genç tutar. Sevgiler. Atilla Bey kepçeleri sever. Bindi kepçeye. Bir de böyle sıkıştırma yapıyoruz. Kepçe girip gelince. Atilla Bey bir el salla, tutun. Atilla Bey. El salla, video çekiyorum. Salladı ama pek görünmedi gibi. Gördüğünüz gibi arazinin yolları. Nefes nefese kaldım çünkü koştum. Millet buradan çıkamıyor bile. Maşallah bize ki çok şükür sigara içmediğim için bu yokuşu koşarak çıktım. Aynen. <laughs> Evet. Yaşasın sağlıklı yaşamı sevenler. Yaşasın sigara içmeyenler. Merhaba. Bugün on üç Haziran iki bin yirmi bir. Grobeton atacağımız evimizin alt katının alanında Atilla Bey son sıkıştırmaları arabamızla gidip gelerek yapıyoruz. Bu şekilde gidiyor geliyor. En azından grobeton dökeceğimiz yer iyi sıkışsın diye. Çalışmalara devam. Her şey bu güzel manzara için ve duyduğunuz kuş sesleri için. Sevgiler. on sekiz Haziran iki bin yirmi bir. Beton mikseri geliyor. Artık grobeton dökme zamanı geldi. Yaşasın. Artık betonumuz dökülecek. Evet ve geldi.
Bugünü de gördük ya çok şükür. Kazı çalışmaları, arsa alma çalışmaları, evraklar, devlet kurumlarındaki uğraşlar. Yani kısacası büyük büyük uğraşlar sonucunda bugünü gördük. Allah'a çok şükür.
Gel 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 gel. Gel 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 buraya gel. Oğlum vay oğlum. Yeter yeter.
Evet, mikser yaklaşıyor. on sekiz Haziran iki bin yirmi bir. Grobeton döküyoruz. Yaşasın. Çok güzel bir hava var. Böyle hafiften de çiseliyor ha. Güneşli gibi görünüyor. Bir kapatıyor, bir çiseliyor. <laughs> Gerçi yağmurda beton dökülmez ama yağmur yağmıyor. Çok hafif arada böyle bir atıştırıyor hava. Zaten C on altı grobetonumuz var. Yani az da değil yani.
Volkan, benim arabayı aşağı indirsene.
Atilla Bey.
Baba Barış abinin çimlerine ben girdim. Baba. Barış abinin çimlerine ben girdim. Bir şey olur mu? O birazdan gel. Ben artık geleceğim.
Atilla Bey. Atilla Bey. Zafer işareti bekliyorum sizden. Sizden zafer işareti bekliyorum. <laughs> Evet, bu anı kaçıramayız. on sekiz Haziran iki bin yirmi bir grobetonu döküyoruz. Nihayet, nihayet, nihayet. Evet, yaşasın.
Sen olduğun yerde dur da
Yani bu kadar meslek hayatımda hiç bu kadar <laughs> sevinmedim beton döküldüğüne. Yani samimiyetle söylüyorum. İnsanın kendi çizdiği bir projede, kendi tasarladığı bir evi yaparken ki sevinci çok başkaymış. Aslında kendi oturacağı evi yaparken ki çok çok güzel bir duygu ya. Allah meslektaşlarıma bunu nasip etsin isteyenlere. Bu arada benim gölgem de düşüyor. Ben bir üst kademeden videoyu çekiyorum.
Mesafen varsa az daha geri gelsene. Belki de şimdi. Gel gel, ben sana tarif edeyim. Yavaş yavaş ileri git. Gel.
Çok güzel bir duygu. <laughs> Çocuklar gibi şeniz bugün.
Barış kenarı çeksene.
Bu ufaklık da Özcan Usta'nın oğlu Can. İşte adam olacak çocuk yani, e, küçük yaştan belli olur derler ya. İşte buyurun örneği. Bugünü çok bekledik arkadaşlar. Çok mutluyuz. Hakikaten ruhsat işlemleri, projeler, aşamalar, e, arsa alım işlemleri bir, bir buçuk senemizi aldı. Ama bugün çok mutluyuz.
Grobeton dökülme aşaması. Evet, Hatun orada hemen.
Kes biraz. Yavaş yavaş ileri. Ver gaz ver, gaz ver. Heh. Araba fazla gitmesin. Abi. Al gazı kes, gazı kes. Gazı kes. Git biraz. Devam et şimdi. Al, al öyle.
Atilla'cığım.
Devam et.